Almanya'da üniversiteler ücretsiz. Sadece harç ücreti var. Ben bunu söyledim. Daha sonrasında 6 aylık 250-400 euro arasında değişen bir ücret ödemeniz gerektiğini söyledim. Bundan sonra da bana hani ücretsizdi soruları geldi. Bremen Üniversitesi'nde 6 aylık bir sömestr ücreti 347 euro 50 cent. Şimdi sen buraya geldiğin zaman toplu taşıma kullanman gerekecek. Bir yerden bir yere giderken toplu taşımaya binmen gerekecek. Burada da insanlar aylık Deutschland Ticket alır. Bu da senin her toplu taşımaya hızlı trenler hariç binmeni sağlar. Bunun da aylık ücreti zaten 58 euro. Bir sömestr'ı ödediğin ücret senin 347 euro 50 cent. Ki sen her ay Deutschland Ticket alırsan bu toplu taşımaya binebilmek için aylık 58 euro ödemen gerekli. Bu da 6 ayda 348 euro para yapıyor. Yani bir sömestr ücreti üniversiteye ödediğin 347 euro 50 cent, 6 aylık Deutschland Ticket ücreti de 348 euro. Bu şekilde sen üniversiteye ödediğin ücreti aslında toplu taşımaya binmek için ödedim gibi de düşünebilirsin yani. Bu yüzden buradaki üniversiteler ücretsiz. Almanya'da danışmanlığa nasıl para vermeden buraya gelebileceğini adım adım anlatıyorum. Profilime göz atabilirsin. YouTube'da da ilk videomu yayınladım uzun olarak. Daha sonrasında bunu bir playlist haline getireceğim. O bittiği zaman adım adım her şeyi baştan sona öğrenip kendin danışmanlık şirketlerine 2000-3000 euro para vermeden de gelebilirsin. Bu yüzden beni takip etmeyi ve bu videoyu kaydetmeyi unutma.